Bu kez de kabileden bahsedeceğiz. Bakın, Man of the Hole, yani Türkçesiyle Deliğin Adamı kabilesinin sonuncu üyesi Brezilya'da vefat etti. Evet, kabile üyesinin yaşadığı toprakları görüyorsunuz bir yandan. Dış basında bayağı yankı bulan bir gelişmeydi. Neden Man of the Hole, deliğin adamı deniliyor derseniz, çünkü işte toprağı eşeliyor, çukurlar kazıyor, boşluklar kazıyor yani adeta, bu yüzden ismi bu şekilde adlandırılıyor. Brezilya'da dokunulmamış bir yerli grubun kalan son üyesiydi kendisi ama vefat etti. Tabii böyle kabileler, dokunulmayan, el değmemiş kabileler, bakın yaşadığı ortamı görüyorsunuz. Ormanlık alanda işte ağaçları kırarak, dökerek, kimileri film görüntüleri sandı ama hayır, gerçek görüntüler, bu şekilde yaşıyordu. Haliyle adı bilinmiyor. Dokunulmayan bir kabile. 26 yıldır tecrit altında yaşıyordu ama vefatından sonra tahminler şu ki 60 yaşında olduğu tahmin ediliyor. 60 yaşında doğal sebeplerden öldüğü tahmin ediliyor. Yani el değdiği ya da herhangi bir saldırı olduğu için değil, kendi sağlık durumundan dolayı vefat etti diyorlar. Yani evet, doğalı korumak deriz ama ne kabileler var belki haberimiz yok. Fakat bilinen kabilelerden biri buydu ve deliğin adamı hayatını kaybetti, son üyesiydi.